Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hangi ilimizin nesi meşhur bölümünde bu videodaki konuk şehrimiz Hatay. HATAY'ın neyi meşhur sorusunun cevabı künefe olacak. Hatay'dan bu videoyu izleyen dostlarımız, Hatay'ı bizlere bir cümle ile anlatmak isteseniz bu cümle ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.